Sevgili yengeçler ve bilhassa da sevgili yükselen yengeçler. Efendim Eylül iki bin yirmi dört yayınına hoş geldiniz. Evet, müsaadenizle klasik hatırlatmamı yapmak isterim. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen yengeçseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen yengeçler, yirmi iki Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda. Yani sizlerin haritasında üçüncü evinizde olacak. Üçüncü evin konuları geniş. O yüzden örneklerle gideceğim. Şimdi yirmi ikisine kadar Güneş Başak'ta, dolayısıyla üçüncü evinizde olacağına göre şu zihniniz hiç susmaz. Planlar, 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 kararlar, kararlar, kararlar. Her sabah bir fikre uyanma, emin olamama bunları getirecektir. Tabii ki odağınız yakın çevrenizde. İşte arkadaşlar, muhittim, en önemlisi kardeşler, yakın akrabalar, onlardan gelecek haberler, onlarla ortak gündemler. Hani bunlar son derece dikkat çeker. Bazılarınızın eğitim konuları olacaktır. Sınav konuları olacaktır. Bazılarınızın odağı ticari faaliyetlerde olabilir. İşte şu işi nasıl toparlayayım, anlaşmayı yapayım filan, bunlar dikkat çekebilir. Güneş güzel bir destek, onu söyleyeyim. Ee, tabii ki üçüncü ev kısa seyahatleri anlatır. E ne de güzel olur. Tam da böyle artık yaz biterken, o Eylül ayı o güneşin sıcağı da gitmişken değil mi efendim? Kısa bir seyahat getirebilir. Üçüncü evden güneş geçerken aracımızla ilgili konular olabilir. Ne bileyim, alalım satalım bir şey, bir konusu, bir gündemi olabilir. Öyle söyleyeyim. Gelelim efendim dolunayımıza. on sekiz Eylül iki bin yirmi dörtte Balık dolunayı var. Balık burcu sizin doğum haritanızda dokuzuncu eviniz. Evet, on sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihli Balık dolunayı yirmi beş derecede dokuzuncu evinizde. Bu dolunayın çok önemli bir özelliği var. Söyleyeyim efendim, bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Evet, artık tutulma mevsimindeyiz. Mesela Ekim'de de güneş tutulması olacak. Güneş tutulmaları şahanedir. Ama ay tutulmaları için aynı şeyi söyleyebileceğim. Şimdi bunu biraz konuşalım sizinle. Bakın, ay tutulması ayrılık taşır. Hüzün taşır. Sonlanma enerjisidir. Bir şeylerin bitme zamanıdır. Bir şeylerle vedalaşma zamanıdır. Şimdi tabii ki ay tutulmasının sizler açısından güçlü etkileri olabilmesi için Haritanıza bakmanız gerekiyor. Şimdi bu ne demek diyeceksiniz. Doğum haritanızı açın bakın. dokuzuncu evinizde balıkta yirmi beş derece civarı bir gezegeniniz var mı? Artı eksi üç derece varsa tutulma doğum haritanızdaki o gezegen üstünde gerçekleşeceği için bu tutulma sizin için çok etkili bir tutulma demektir. Ha, dokuzuncu evde balıkta yoktur da karşısında Başak'ta üçüncü evde yirmi beş derece civarı artı eksi üç derecede vardır. Tamam, bu tutulmadan güçlü etkileneceksiniz demektir. Şimdi tutulmalar illa kendini olduğu ayda göstermez. Mesela ben bunu birebir danışmanlıklarımda da görüyorum. Bakıyorum, aa tutulma var, şu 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 konular olacak diyorum. Bakıyorum hadise Temmuz'da yaşanmış. Çünkü artı eksi birkaç ayı anlatır tutulmalar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi efendim dokuzuncu evdeki bir ay tutulması. Anlat, anlat bitmez. <laughs> e dokuzuncu ev yani o kadar geniş konulara sahip ki efendim. O yüzden örneklerle gideceğim. Şimdi dokuzuncu ev hayata bakış açımızı anlatır. İnançlarımız, hayat görüşümüz, dünya, hayat felsefemiz vesaire. Belki bu tutulmayla bir beraber hayata bakış açınızda, görüşlerinizde, inançlarınızda önemli değişimler, dönüşümler tetiklenebilir. Bu bir. İkincisi dokuzuncu ev yurt dışı konuları. Böyle yurt dışı bağlantılı konularınız varsa, işte yurt dışıyla ticaret yapıyorum, yurt dışında tanıdıklarım var, yurt dışına gitmeye çalışıyorum, ne bileyim yurt dışında okuyacağım. Hani bu konularla ilgili bu ay tutulması maalesef bir sıkıntı yaşatabilir size. Yurt dışı bağlantılı konular açısından pek sevimli bir tutulma olmadığını söyleyebilirim. Üçüncüsü, dokuzuncu ev mahkemeler, davalık konulara hiç destek bir tutulma değil, onu söyleyeyim. Ya da durup dururken davalık bir konu tetiklenebilir. E dokuzuncu ev efendim, eşimizin ailesi. Onlar da bir sıkıntı, Allah korusun. Bir sağlık konusu da olabilir. Tabii ki işin içinde üç dokuz aksı var. Bakın bu sizin kendi akrabalarınız, yakın çevrenizde de bir aile, bir sağlık konusu olabilir. Ya da bir ailevi problem olabilir. Onu söyleyeyim size. Evet efendim, dokuzuncu ev e, yayıncılık konularını anlatır. Yani benimkisi gibi böyle bir şeyler çekiyorsanız ya da belki ya bazen hepimizin artık kendi medyası var. Hepimizin bir yasaklı da olsa bir Instagram'ı var, bir şeyi var değil mi? Yani e, ne derler? Hani böyle sosyal medyanızla alakalı olabilir. Yayıncılık konularınız varsa ya da belki oyuncusunuz, bir şey yapıyorsunuz. Hani buralarda bir sıkıntı, bir problem, bir pürüz yaşanabilir. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Evet, yirmi iki Eylül itibariyle Güneş Terazi burcuna girecek. Yani dördüncü evinize, aile ev yuva hanenize. Demek ki yirmi ikisinden sonra odağınız tamamen yine ailenizde.
Yani anne, baba, işte çocuklar, eş, akrabalar. Yani onlar, ortak gündemler, onlardan gelecek haberler. Tam da tipik yükselen yengeç konuları laf aramızda. Hani böyle bir ailevi mevzular ön plana çıkıyor. Tabii ki evinizi anlatır dördüncü ev. Belki bazılarınız ya işte bir tadilat yaptıralım, bir şey yaptıralım, bir, bir şey alalım ya da taşınalım, alalım, satalım, böyle ev mal mülk konuları olabilir. Bunlar da dikkat çekebilir. Efendim ay boyu Mars Yengeç Burcu'nda yükseleninizden geçiyor. Şimdi bunun artısı şu. Mars yükseleninizden geçerken böyle bir şey olursunuz. Cevval olursunuz. Aa, lafımı söylerim falan. Girişken olursunuz. <laughs> Böyle hani tuttuğunuz bir koparma psikolojisi, bir enerjisi olur. Evet, yani bu anlamda hani girişken bir enerji, mücadeleci bir enerji. Bu anlamda güzel ama sağlığınıza da dikkat edin. Sağlığınızda bir sıkıntı olabilir. Benden demesi. Evet sevgili yükselen yengeçler. Artık iki bin yirmi beş geliyor. Demek ki benim acilden sizin için iki bin yirmi beş yayınını hazırlamam gerekiyor. iki bin yirmi beşte neler olacak? En yakın zamanda bu kanalda efendim. Lütfen takipte kalın. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla efendim.